Değerli dostlar, hoş geldiniz. Ee, bu akşam ne yapacağız? Bu akşam Peyami Safa'dan bahsedeceğiz ve Peyami Safa'nın yazarlık e, üzerine görüşlerini paylaşacağız ve tavsiyelerini paylaşacağız. Biliyorsunuz sıkça e, telaffuz ettiğimiz bir e, ibare var. O da yazarlığın sırları diye. Efendim, yazarlığın sırrı olur muymuş? E, nasıl olurmuş gibi zihinlerde bazı sorular oluşuyor. Yazarlığın sırrı e, şudur. Her yazarın kendine ait e, bir e, yazı e, üslubu var. Ve bu üsluba dair o yazarın bize e, söyledikleri var. E, bu söylediklerini ya bir röportajda e, paylaşmış oluyor veya bir kitabının içinde satır aralarında vermiş oluyor ya da e, e, bu konuda makaleler yazıyor. Yani mesela iyi bir yazı için gerekli e, on iki kural, on kural, bunun gibi şeyleri söylüyor yazarlar. İşte benim yazarlığın sırrı dediğim, ya böyle yazarın doğrudan bize evet bunlara dikkat etmek lazım, bakın ben bunlara dikkat ediyorum demesi ya da bizim kitaplarından, e, kitaplarını inceleyerek satır aralarından bulduğumuz bilgiler. Şimdi Peyami Safa da birçok yazar gibi sadece yazmakla kalmamış, yazmaya dair de bir şeyler söylemiş ve paylaşmış biri. Ben onun özellikle on iki maddeden oluşan yazarken dikkat edeceğimiz hususlar diye e, ifade ettiği bir e, e, makalesi var. Daha doğrusu bir makalesinin içerisinde böyle bir bölüm var. O bölümü paylaşarak e, başlayacağım. Sonra Peyami Safa'nın yine yazmaya dair başka görüşlerinden de örnekler vermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi birinci maddesi şu.
Diyor ki tekrarlardan, yani fazla kelime ve cümlelerden kaçınmak. İkincisi, halk tabirlerinden, atasözlerinden, beylik ifade şekillerinden, basma kalıp üsluptan kaçmak. Şimdi üçüncü şıkkımız şu, Peyami Safa'nın bunlar önerisi iyi bir yazı için. Adilikten kaçarken yapmacıya düşmemek. Dört, kuvveti kendi kendine yeten bir düşünceyi veya ruh halini imajlarla desteklemekten kaçınacağız. Beşinci maddeye geldik. Peyami Safa'nın iyi bir yazıyı, iyi bir yazıyı oluşturabilmek için, iyi bir yazı yazabilmek için dikkat edilmesi gereken beşinci unsur. Manayı en sade şekline irca ederken basitliğe düşmemek. Gelelim altıncı maddeye. Yazının inceliklerini anlaşılır olmasına feda etmemek. Şimdi yedinci maddeye geliyoruz. Peyami Safa'nın yedinci önerisine. Basit manayı karışık ve karışık manayı basit şekilde ifade etmekten kaçınmak. Gelelim sekizinci maddeye. Peyami Safa'nın iyi bir yazı için bize önerdiği sekizinci madde. Manaya en uygun kelimeyi bulmak. Gelelim dokuzuncu maddeye. Peyami Safa'nın iyi bir yazı yazmak için e, bize önerdiği dokuzuncu madde. Evet. Diyor ki kelimelerin sesleriyle manaları arasındaki münasebeti gözden kaçırmamak. Evet, onuncu maddemiz şu, Peyami Safa'nın önerisi iyi bir yazı için. Fakat mana inceliklerini ahenge feda etmemek. Gelelim on birinci maddeye. Bir cümle yapısıyla o cümleyi yüksek sesle okuyanın teneffüs ritmi arasındaki münasebeti gözden kaçırmamak. Gelelim on ikinci maddesine. Fakat diyor, tamam bu nefes alıp vermeyi dikkate alalım ama bu arada da mana derinliklerini bu nefes alıp verişe feda etmeyelim. Şimdi değerli arkadaşlar, tabi Peyami Safa'nın iyi bir yazı için önerileri bu on iki maddeden ibaret değil. Bu on iki maddeyi bir yazısında bir araya getirdiği için ben sizlerle paylaştım. Ama Peyami Safa'nın İyi bir yazı için başka tavsiyeleri de var bize. Peyami Safa şunu söylüyor. Somuttan soyuta doğru bir hareket gerekmektedir. Roman yazarken somuttan soyuta doğru bir harekete ihtiyaç vardır. Ne demek o? Diyor ki önce hayat ve hareket. Önce hayat ve hareket. Yani e, bizzat olayın içine e, dahil olacak yazar. Diyelim ki bir e, cimriyi anlatıyor. O cimrinin kendisinden borç isteyen birine karşı tavrıyla başlayabilir. E, önce somut bir olayın verilmesini istiyor. Bir hareketin görülmesini istiyor. Bir roman yazdığın zaman mutlaka o romanın bir merkezi olmalı ve asla merkezden çok uzaklaşılmamalı. Evet, bir parça uzaklaşılabilir ama çok değil. Ee, tabii e, edebiyat e, insanı e, yontar. Bir heykeltıraş gibi e, biçimlendirir insanı. E, bu bakımdan e, iyi insanla iyi şiir arasında ya da iyi metinler, şiir genelleyebiliriz, edebi metinler diyebiliriz. Şiir aslında edebi sanatların, hatta bütün sanatların özü kabul edildiği için Batı'da şair olmasa da büyük romancılara dahi şair derler. Büyük hikayecilere şair derler. Yani şair sıfatı genel olarak bizdeki edip, edip anlamına gelir. Şimdi bugünlük bu kadar diyelim ama benim buraya gelişimden sizi tanımam e, hasıl oldu. Sırf bunun için bile burada olmak ayrıca bir değer kazandı. Buna da vesile olan Eyüp Belediyesi'ne, İrfan Bey'in şahsında teşekkür ediyoruz. Gerçekten. Zaten bu etkinlikler bunun için var. Yani bir tane buradan çıktığı zaman bir şair, e, yani başımızın tacı, bütün emeklerimizin karşılığı. Hepinize çok teşekkür ediyorum sabırla dinlediğiniz için. Sağ olun.